Merhaba, selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzunca bir aranın ardından tekrardan beraberiz. Ee, iş güç arkadaşlar, vakit yoktu. Gerçekten yoktu. Sürü aksilikler yaşadık falan. Bunları daha sonra anlatalım. Bugün kamerasız devam ediyorum. Ee, iyisi olsun, en iyisi olsun derken baktım uzadıkça uzuyor. Video atamayacağım daha da. Hani böyle birkaç hafta daha böyle tam randımanlı şekilde böyle atıyorum kamerası, sesi mesi ayarlamam biraz uzun sürecek. Ee, dedim iyi kötü başlayalım video işlerine dedim. Elimde bir sürü kutu vardı. Onları bir erittim. Ee, şimdi şöyle biraz lüks kutuları bıraktım. Artık geri dönmemizin şerefine bunları açalım dedim. Bakalım neler çıkacak. Ee, bu sefer eşyaların çıkması önemli. Neden önemli? Ee, hesap bayağı bir boşalmıştı arkadaşlar. Yani bir üç dört ay girmeyince hani E T S R G L mesela o bile gitti yani. yedi günlük çıkmış. yüz küsur tane neon falan açtık. İşte mızrak bitmiş. Karakterler bazıları sonra, e, sıkıntıya girmiş. Hani Marian falan var ama Şahin falan bitmişti. Birazcık Şahin kastım. E, birazcık güçlendirilmiş kursum falan kastım. Şey ya bu oyunun kötü yanı ya. Hani illa eşyalarınız bitiyor. Şimdi ne yapacağız abi? E, buradaki kilit kutulardan bir tanesi nadir eşya kasası. Bu, e, ama bunu sona bırakmayı düşünüyorum. Belki bu videoda açmayabiliriz. Şimdi şu lüks kutularımızı açalım. E, garanti süresi eşya ve yüz seksen gün kutusu. Yani merak ediyorum acaba e, eskisi gibi mi yani? Eskisi gibi derken bir üç dört aylık bir dilimde değişiklik oldu mu diye düşünüyorum. Bakalım, bunlar zaten birbirlerinin kopyası gibiydi. Şimdi ne olacak? E, dur ses verelim değil mi? Ses açalım abi. Animasyon, animasyon. Yani artık şeyleri bile unutmuşum ya. Kurt oynamayı bile <laughs> unutmuşuz. Isınacağız artık. Hadi bakalım ne geldi? Kurku yılbaşı yüz seksen gün. Geç abi. Ne çıksa işime yarar biliyor musunuz? Elektrik pençesi de olabilir ama o var elimizde. E, askeri karakterler çıkarsa çok iyi olabilir. Yani var elimizde yeterince ama süresi uzasın diye istiyorum. Ve durmadan kurki alıyoruz. Hala para tuzağı gibi görünüyor ya oyun. Al sancak. E, bu bize süresiz var abi. Ne yapacağız? Keşke böyle hani dönüştür falan olsa ya. Bunların dönüştürü falan pahalı olsa. Bu arada arkadaşlar video fikirlerinizi falan yorumlara yazabilirsiniz. Gene eski usul işte kutu videoları yaparız. S üç videosu yaparız. E, etkinlikler yapıyorduk biliyorsunuz. Sadece pompalı falan. Onun ağır silah versiyonu yapabiliriz. Böyle değişik fikirlerinizi falan yorumlara yazabilirsiniz. E, sizlerden bir ricam Discord'a gelin arkadaşlar. Oyundaki kanser kitle hiç değişmemiş abi. üç dört ayların üç dört ay önce neyse aynı şekilde kanser ve ipsiz sapsız hilecisi, bukçusu hepsi var abi.
Discord'a gelin. Orada, orada e, oda kurduğumda falan yazarım. Siz kurarsınız, siz yazarsınız. Beraber oynarız. Bayağıdır aktif değilmiş Discord'umuz. Aktifliğimiz düşmüş ya tabii, okullar başladı. Ben pek bakamadım hak haliyle. Orayı bir canlandıralım arkadaşlar. Beraber oyun oynayalım. E, video işi falan mühim değil. Gelin beraber oyun oynarız yani. Hadi bakalım, garanti süresiz açıyoruz. Kurt koruması birinci seviye sürekli. Abi bir şey diyeyim mi? Gerçekten sevindim. Gerçekten sevindim. Yoktu çünkü. Elimde olmayan bir şey gelince mutlu oldum abi. İyi. Başka ne çıkabilir? Ya şöyle bir şey atsa, şu M dört Legend atsa efsane olur ya. Hani ihtiyacımız var mı? Yok. <laughs> Ama gelse de fena olmaz hani. Hadi bakalım, bismillah diyorum. Ben bu lükslerin hepsini açacağım abi ya. Bu videoda nadiri sonraya bırakabilirim. Magnum G Pro süresiz kullanım. Yapma be, bu vardı. Dur bakayım, şu K paketindeki sorun geçti mi acaba? Gösterebilir miyim? Magnum G var mı slotlarda? Ah yok. Desteğe atacaktım, bir problem var K paketinde, bazı paketleri alamıyorsun. Elinde e, orada satılan eşyanın süresizi varken. Onu desteğe bildirelim diyecektim ama göremedim şu an. Hadi bakalım bundan ne çıkacak. Abicim yapma yapma, var bu bize. Tamam, elimde olmayan bir şey. Gerçi on tane de e, sıfır çektiğim oldu ya garantide. Yani şimdi en azından bir tane <laughs> olsa alabildik. Hadi bakalım. Iron beş yılbaşı var mıydı bu? Vardı galiba ya. Yok muydu lan? Ana. Ha, var. Aa yokmuş. Vallahi yokmuş. E, iyi oldu bu. Bayağı iyi oldu. Gerçi bir sürü hesaba girdik abi. O kadar çok hesaba girince insan hangisi kendinde hangisi başkasında bilemiyor. Lan. üç yüz altmış beş yazıyor. Dur bakayım. Ha tamam, düzelt. <laughs> üç yüz altmış beş iyi iyi. Abi şimdi geldik e, O G kutusuyla Megatron kutusuna. Abi set istiyorum ya. Altın set istiyorum. Gerisi mühim değil. Ya zaten ben de bir e, şimdi bu neden ara verdim falan iş olaylarını anlatacaktım ama onun haricinde bir sürü aksilik falan da yaşamıştım. Abi doksan sayfa hediye kutusu gitti abi. Şaka değil, gerçek. doksan sayfa. Bunun içinde neler vardı böyle e, iki buçuk ay önceki videolara bakarsanız görebilirsiniz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Hesap gerçekten bayağı bir e, zayıflamış. Diğer kelimeyi kullanmayayım. Abi önce Megatron açacağım. Megatron sürprizli bir kutu. Ya bunları alacağımız belli zaten. O G'ye atacağız da. Gerçi bendeki bu şans O G bıçağı falan da atabilir. Dur bakalım, hadi bismillah diyorum. Deniyorum şansımı. Vallahi özledim konuşmayı, oyun oynamayı hepinizden. Ee, zayıf ne oğlum, kötü oldu be.
Abi çok pahalı kutular bunlar ya. Bu kadar dandik eşyalar atmamaları lazım ya. O G D M S altın sol diyor. üç gün güzel. Set atsa daha iyi olur ama bundan da seti çok nadir alıyorsun galiba. Bonus atıyor. Bonustan ne atıyor bu? Ha, kendini atıyormuş. Bir dakika, bonus mu aldık biz? Yani o kutuyu saydı mı saymadı mı? Saydı herhalde ya. Dur bakayım. dört tane vardı elimizde. iki tane açtık. iki tane. Bonusun manası yokmuş ya. Hadi bakalım. Kupon kutusu. İlginç. Hadi bari sırt falan at ya o G D M S'i. Seti toplama yapalım. Kaolin attı ya. Ama nasıl bir para tuzağıdır bu? Gene değişmemiş arkadaşlar ya. Birçok kutu değişmemiş. Hani böyle özellikle e, şeyleri alamadım. Pahalı kutuları alamadım pek. Hani Viper falan kastım biraz. Çok fazla da harcama yapmak istemiyorum artık. Hani alanlar varsa, ihtiyacı olup alanlar varsa iletişime geçsinler, açalım. Ee, neye bakacaktık biz ya? Megatron kaldırmışlar mı? Ee, galiba kapa- kaldırmışlar ya da ben göz aşinalığım yok diye göremiyorum. Kaldırmışlar. Hafta sonu getirirler ya. On, ya garanti süresi de otuz bin nakit istiyorlar. Ötekine on beş bin istiyorlar. Dehşet para da ben paketinden aldım. Hadi bakalım. Set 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 set. Ne geliyor? Lan kayıt. Heh, tamam, kaydımız açık. Ya yapma, hep sol kol atıyor bir de ya. Lan bari sağ sol şey sağ sırt falan at da. Çakma da olsa bir O G altın setimiz olsun ya. Ulan gitti O G tabancası attı ya. Sabahın köründe kendimiz gerçi sabah diyoruz ya. Altı buçuk gerçi doğru, sabahlayınca. Gene sol kol attı. Püh. Heh, tamam, sağ kol attı. <laughs> Lan gariban işi oldu bu da ya. Yani böyle gariban işi olur mu bilmiyorum ama <laughs> bir sırt atmadı vallahi. Pes pes, bir de en gösterişli sırt hani. Dur bakayım lan bunların şey mi, dur lan şu solların hepsini açacağım ya. Dur bakayım farklı bir şey var mı? Kullanacağımdan değil de. Aa varmış lan. Hangisi güçlü? Aa bak bu daha güçlü. Bu en güçlüsüymüş. İşte ayırt edemiyorsun ki abi. Hani setlerde genelde güçlüsü oluyor ama ne fark ediyor? Hızı fark ediyor, bir de düz vuruşu fark ediyor arkadaşlar. Burada kurt değişim falan yazıyor da bakmayın, oyun biraz bozuk biliyorsunuz. Vay be. Dur bakayım şunları da açayım. Merak ettim. Şunlar derken zaten bir tane daha var. Bak görüyorsun değil mi? üç günlük yani fazladan attığı dandik. Yani O G Pro ile aynı güçte olan. Hatta şöyle göstereyim ben size. Bunlar çıksın aradan lan. Nasılsa oyunu oynamadığımız zaman silinip gidiyor. Silineceğine böyle bir işe yarasın ya.
Belki kullanırım gerçi ya. Şimdi büyük de konuşmayalım. Aa bakın. Şu ikisi aynı. Hani çok defalarca videoda gösterdik ama belki kanalı yeni keşfetmiş arkadaşlar olabilir veya uzun zamandır video atmadığım için karşısına çıkan da olabilir ki muhtemelen bu videoyu üç yüz kişiden fazla kişi izlemez. Çünkü çok uzun zaman oldu. Ama bunu taktığımızda abi görüyorsunuz hem e, normal standart vuruşla hem de hızla ciddi bir artış oluyor. E, ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Dur bakayım nasıl gözüküyor. Dur. Hop, bunu geç. Abi böyle bir şey benzemiyor ya. Dur lan, bize sağ da vardı. Sağı da takalım. Sağda ne? Sağının gücü neymiş? Aa, sağ da güçlüsü. Vallahi sağda da güçlüsünü yakalamışız. Abo, hasara baksanız arkadaşlar. Dehşet. Bir tek sırtta güçlüsünü yakalayamamışız. Oo, fena oldu abi, bir şey değil mi? Çok güzel bir hasar oldu. Sırtta güçlü, en iyisini yakalayamadık altında ama sağ sol birer günlük de olsa güçlüsünü yakalamışız. Ne yapsak ya, bir O G karakteri falan mı alsak K P'li? <laughs> Yok yok. Belki takılırım ama şey yapmayalım şimdi, söz vermeyelim. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Yani biliyorum çok kaliteli ve e, çok akıcı video olmadı ama en azından ertelemeyeyim istedim. Sürekli erteliyorum çünkü işte kamerayı ayarlayayım, onu ayarlayayım, bunu ayarlayayım, şunu ayarlayayım. Yok yani yakın zamanda olmayacağı için böyle ufaktan ufaktan biraz düşük tempolu olsa videolara başlayalım istedim. Ee, tekrardan altını çiziyorum. Discord'da herkesi bekliyorum arkadaşlar. Es geçmeyin, gelin lütfen. Çünkü Discord'dan biz bu oyunu oynayabileceğiz. Çünkü yozlaştırmışlar abi artık her şeyi. Eskiden bir hani şimdi şeye sevindim aslında, hani bakın e, sabah şu saatte bile S üç odası var. Ama ve lakin bozmaya başlamışlar gene yani. Gene bozmaya başlamışlar. S üç odaları çoğalmış. Hani S üç kültürü birazcık artmış. Ama herkes gene kafasına göre bir kurallar murallar bir şeyler koymaya çalışıyor. Bakalım beraber çözeceğiz. En azından beraber oynayıp zevk alacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.